Merhaba arkadaşlar. Denetleyici ve düzenleyici sistemleri işliyorduk. Sinir sistemini anlatmıştık ve şimdi hormonal sistem yani iç salgı bezlerini işleyeceğiz. Vücudumuzda bütün sistemlerin düzenli ve birbiriyle uyumlu çalışmasını sinir sistemiyle iç salgı bezlerimiz birlikte sağlarlar. İç salgı bezlerimiz yani vücudumuzun çeşitli bölgelerinde bulunan çeşitli büyüklüklerde bezlerimiz var. Hipofiz bezi var mesela kafatasımızın içerisinde, tiroid bezi var boğazımızda. İşte böbrek üstü bezlerimiz var böbreğimizin üzerinde gibi. Vücudumuzda çeşitli bezler var. Bunlar bizim iç salgılar üretmemizi sağlıyor. Şimdi iç salgı demişken, iç salgı diye bir kavram varsa mutlaka bir de ne de vardır? Dış salgı da vardır arkadaşlar. Bunu önce bir özetleyelim isterseniz. İç salgı nedir? Dış salgı nedir? Şimdi eğer bir vücudumuzdaki bir yapıdan salgılanan sıvı organın üzerine dökülüyorsa buna dış salgı denir. Mesela tükürük bezlerinin ürettiği tükürükler ağzımızın içerisine dökülür. Bu bir dış salgıdır. Mesela mide öz suyumuz mide tarafından salgılanır ve midenin üzerine dökülen bir sıvıdır. Dolayısıyla bu da bir dış salgıdır. Peki iç salgı nedir hocam derseniz, İç salgı diyebilmemiz için bir sıvıya ya da bir kimyasala bunun kana karışması ve kan vasıtasıyla ilgili yapılara, organlara ulaşması gerekir. İşte hücrelerin içine kadar nüfuz ettiği için bu salgılara biz iç salgılar diyoruz ve bu iç salgı bezlerinden üretilen salgılara, bu iç salgılara hormon adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ayrımı yaptığımıza göre konumuza devam edelim. İç salgı bezlerimiz vücudumuzda denetleme ve düzenleme görevlerini ürettikleri özel salgılar ile yaparlar. Bu salgılara hormon denir. Hormonlar ilgili yapı ve organlara kan yoluyla taşınır. Bu önemlidir. Üstüne basarak söyleyelim. Şimdi sinir sistemimizi işlemiştik. Daha önce anlatmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. İç salgı bezlerimizi de şimdi yavaş yavaş işlemeye başladık. Her iki denetleyici sistemin de çalışmasında, özelliklerinde bariz farklılıklar var ve bu bariz farklılıkları bizlere sorularda soruyorlar. Dolayısıyla bunun üzerine biraz vurgu yapmak istiyorum.
Sinir sistemimiz görevlerini çok hızlı gerçekleştirir. Mesela elimize bir diken battığında parmağımızı çekmemiz saniyelerden kısa sürer diyebiliriz. Çok kısa sürer. Yani bu esnada omuriliğin bunu değerlendirmesi, cevaplaması saniyeden çok daha kısa bir sürede gerçekleşen bir olaydır. Ama iç salgı bezlerimizin çalışmasına bakarsak mesela hipofiz bezimiz var ve bu bez büyüme hormonu salgılıyor. Bu büyüme hormonunu şimdi bir düşünün. Çizgi filmlerde hani iksir içen birisi bir anda böyle fışt diye büyür ya arkadaşlar. Böyle bir şeyle karşılaşan hiç aramızda olacağını zannetmiyorum. Yani hiçbirimiz bir anda birkaç saniye içerisinde ya da birkaç dakika içerisinde şöyle bir metreden 2 metreye çıkmaz. Anında büyümek anca çizgi filmlerde ya da işte iksirlerle, büyülerle sinema filmlerinde görebileceğimiz bir şey. Dolayısıyla büyümemiz uzun solukludur. Yani günler, haftalar, aylar süren bir şeydir. Bunun sağlanmasını sağlayan da iç salgı bezlerimiz yani hormonlarımız oluyor. Dolayısıyla iç salgı bezlerimizin çalışması yani görevlerini gerçekleştirmesi oldukça yavaştır diyeceğiz. Ama sinir sistemimiz ise görevlerini çok hızlı gerçekleştirirler diyeceğiz. Bir ikinci fark ise görevlerinde ve çalışmalarındaki fark ise şu alttaki maddelerdir. Onlara da bir bakalım. Kısa süreli çalışır, etkisi hemen ortadan kalkar. İç salgı bezlerimiz ise uzun süreli çalışır, etkisi uzun süre devam eder. Peki, şimdi iç salgı bezlerimiz nelerdir ve salgıladıkları hormonlar nelerdir? Şimdi iç salgı bezlerimizi slaytımızın bir önceki sayfasına dönerek yerlerinde göstermek istiyorum. Daha sonra salgıladıkları hormonları göstermek için yine bu sayfaya döneceğim. Birinci bezimiz hipofiz bezi. Hipofiz bezimiz kafatasımızın içerisinde beynimizin hemen altında küçücük şöyle bezelye kadar bir bezdir arkadaşlar. İkinci bezimiz tiroid bezidir. Bu da boyun bölgesinde bulunuyor. Üçüncü bezimiz böbrek üstü bezleri ve dördüncü bezimiz pankreas. Son olarak yumurtalık ve testisten bahsedebiliriz bez olarak. Bunlar da cinsiyetle ilgili bezlerdir. Yumurtalık sadece dişilerde, testis ise sadece erkeklerde bulunan bezlerdir. Peki. Şimdi bu bezlerin hangi hormonlar ürettiğine bir bakalım. Hipofiz bezimiz büyüme hormonu üretir. Bizim büyümemizi sağlayan hormonları üreten bezimiz hipofiz bezimizdir. O beynin hemen altında bezelye kadar küçük dediğimiz bezdir arkadaşlar. Salgıladığı hormon neymiş? Büyüme hormonu. Burada yazmamış ama aslında çok önemli bir hormon daha salgılıyor. İkinci olarak bir hormon burada yazması gerekirdi. Onu ben şimdi size söylüyorum. Diğer bu bezler tiroid, böbrek üstü, pankreas, yumurtalık, testis ve burada adı geçmeyen diğer bütün bezler büyük bir çoğunluğunun çalışmasını düzenleyen Yine bir hormondur. Ve bu hormonu da üreten yine kimdir? Hipofizdir. Zaten hipofiz nerede bulunuyordu? Beynin hemen altında. Beyin nasıl her şeyi yöneten, her şeyi kontrol altında tutan bir yapıysa, beynin hemen yakınındaki hipofiz bezi de yine her şeyi yöneten, yöneticilik özelliği bu beyine yakınlıkla bir ilişki kurarak aklımda ben tutuyorum. Siz de böyle tutarsanız kolay kolay unutmazsınız. Peki, dolayısıyla hipofiz iki hormon salgılıyor diyeceğiz. Bir tanesi büyüme hormonu, diğeri ise diğer bezlerin çalışmasını denetleyen, düzenleyen hormonlar diyeceğiz. Hormonların ne işe yaradığını da bir sonraki slaytımızda anlatacağız. Sadece şimdi kim hangi hormonu üretiyor onları bahsedelim. Tiroid kendi ismine benzer bir hormon, tiroksin hormonu üretiyor. Böbrek üstü bezlerimiz adrenalin ve aldosteron hormonu üretiyor. Pankreas insülin hormonu ve glikagon hormonu üretiyor. Yumurtalık ve testis ise cinsiyete özgü hormonlar üretiyor. Dolayısıyla bunların da kendine has özel isimleri var aslında. İşte bir adrenalin, insülin gibi kendine has ismi var ama müfredatta bu kadar detaya girilmemesi gerektiği için genelleyerek söylüyoruz. Diyoruz ki eşeysel hormonlar üretir bu eşeysel bezler. Peki, şimdi salgı bezleri ve bunların görevlerine gelelim. Hipofiz bezi daha önce söylemiştim. Önemli olduğu için bayağı bir vurgulamıştım. Az önce anlatmıştım. Hipofiz bezi iki tane hormon salgılıyordu. Bunlardan birisi bizim büyüme ve gelişmemizi sağlayan hormon. Diğer salgıladığı hormon ise diğer salgı bezlerini etkileyerek onların hormon salgılamasını, yani onların çalışmasını denetleyen hormondur diyoruz. Ve hipofizi geçiyoruz. Şimdi tiroid bezi. Tiroid bezi kendi ismine yakın bir hormon üretiyordu arkadaşlar. Tiroksin. Tiroksin hormonu vücudumuzdaki metabolizma hızını düzenler. Büyüme, gelişme ve diğer kimyasal olayları düzenleyen bir hormondur tiroksin. Ve burada bir ek bilgi söylemek istiyorum. Tiroksin hormonunun üretilebilmesi için vücudunuzda iyot bulunması gerekir. İyotu nerede duymuşsunuzdur? Eve aldığınız tuz paketlerinin üzerinde iyotlu tuz diye yazar. Vücudumuza iyotu almamız gerekiyor. Yeterince iyot almadığımız zaman tiroid bezi bu hormonu üretmekte zorlanıyor. Bu hormonu üretmek için uğraşırken uğraşırken bu tiroid bezi şişmeye başlıyor arkadaşlar. Yoruluyor ve şişmeye başlıyor. Ve bizim boğaz kısmımız da şişmeye başlıyor tiroid bezine bağlı olarak ve biz bu hastalığa guatr hastalığı diyoruz. Tiroid bezi ile ilgili şunları özellikle bilelim.
Metabolizma hızını düzenleyen tiroksin hormonu üretir ve bu tiroksini üretebilmesi için iyota ihtiyacı olur. Yeterince iyot olmazsa vücutta bu da guatr hastalığına neden olur. Böbrek üstü bezlerimiz iki tane hormon üretiyor. İkisi de A harfiyle başlıyor. Dolayısıyla bu şekilde ben aklımda tutuyorum. İki tane A'la başlayan hormonum var. Bütün öğreneceğim hormonlar arasında. Ve bu iki tane A B'ye gidiyor. Yani böbrek üstü bezlerine gidiyor. Peki bu hormonlar ne işe yarıyormuş? Korku, heyecan, öfke gibi durumlarda metabolizmamızı hızlandıran adrenalin hormonunu salgılar böbrek üstü bezleri. Salgılanan adrenalin sayesinde vücudumuz tehlikeye karşı kendisini koruma ya da ortamdan kaçabilme gücüne sahip olur. Mesela yolda tın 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 yürüyorsunuz. Kafanızı bir çevirdiniz, koca kafalı böyle kendi vücudunuz büyüklüğünde bir köpekle karşılaştınız. Öyle bir şiddetli havladı ki arkanızda bir anda sıçradınız ve işte o esnada o korku, o heyecan anında adrenalin hormonu üretmeye başladınız ve bu hormonun etkisiyle kalbinizin atış hızı arttı, vücudunuzdaki tüyler diken diken oldu. Tüm bu değişimlerin sebebi vücudunuzda üretilmiş olan adrenalin hormonu sayesinde oldu. İşte bu tepkileri vererek köpekten bir an önce kaçabilme, topuklayabilme, o ortamı bir an önce terk edebilme refleksini gösterebilmek için vücudunuz kendini böyle bir koruma mekanizma içerisine alıyor ve bunu adrenalin hormonu sayesinde yapıyor. Aslında adrenalin kelimesi günlük hayatta çok da yabancı olduğumuz bir kavram değil. Mesela adrenalin sporları diye bir şey var arkadaşlar, değil mi? İşte hani bungee jumping var. Çok akıllı uslu sporlar olmasa da bunlar ama yine de heyecan arayan insanlar için yani çok güzel sporlar diyebiliriz. Ben yapar mıydım bilmiyorum ama nedir mesela bungee jumping? Ayağına bir ip bağlıyorlar ve bir yüksek bir yerden aşağıya seni atıyorlar. Tam kafan yere çarpacakken ip mesafe olarak bitiyor ve vücudun yere değmiyor. Sen de bir an böyle yere düşüyormuş gibi, havada uçuyormuş gibi hisse kapılıyorsun ve adrenalin üretiyorsun. İşte senin adrenalin üretmene sebebiyet verdiği için bu tür sporlara ne demişiz arkadaşlar? Adrenalin sporu demişiz. İşte yamaç paraşütü, bungee jumping bu tür sporlara giriyor. Zaten günlük hayattan biliyorsunuz. Dolayısıyla adrenalinin heyecan, öfke ve korku durumlarıyla alakalı olduğunu zaten aşağı yukarı kestirebilirsiniz, bilebilirsiniz. Bunu sadece neyle ilişkilendireceksiniz siz? Böbrek üstü bezlerinden salgılandığını bileceksiniz. Yeterli olacak arkadaşlar. Peki ikinci bir ürettiği, böbrek üstü bezlerinin ikinci bir ürettiği salgı ise neymiş? Aldosteronmuş arkadaşlar. Aldosteron ise Kandaki ve hücrelerdeki iyon oranını düzenler. Biz biliyoruz ki boşaltımda en temel organ böbrek ve böbrek bizim vücudumuzdaki mineralleri de süzer. İşte fazladan aldığınız bir takım tuzlar var, vitaminler varsa, mineraller varsa bunların fazlası idrar yoluyla dışarıya atılır. Gerekli olan miktar ise tekrardan kana kazandırılır. İşte bunu yapan organımız böbrek. İşte bunun miktarını ayarlayacak olan hormon ise aldosteron hormonu olmuş oluyor. Dolayısıyla böbrek ve mineral miktarı aklımızda kalsın. Çünkü böbrek süzme işlemi yapıyor. Bunu zaten ön bilgilerimizle biliyoruz. Ve işte bu ayarlamayı yapan hormon ise aldosteron hormonu imiş arkadaşlar. Geçiyoruz. Pankreas. Pankreasın salgıladığı iki tane hormon var ve bu hormonlar birbirlerine zıt çalışıyorlar arkadaşlar. Bu hormonlardan bir tanesi insülin, diğeri ise glukagon arkadaşlar. İnsülin isminden aklınıza gelsin. Şu başındaki inden aklınıza gelsin arkadaşlar. Kandaki şeker miktarını indirir. İndirmek. Dolayısıyla kanımızdaki şeker miktarı arttığı zaman insülin hormonu üretiriz ve kanımızdaki şeker azalmış olur. Kanımızdaki şeker miktarı çok azaldığı zaman ise bu sefer glukagon hormonu salgılanır. Bu da kandaki şekerin miktarını artmasını sağlar arkadaşlar. Bunlar ne zaman olur dersek arkadaşlar, mesela yemek yedikten sonra hemen sonrasında bu besinler sindirildikten sonra kana geçtiğinde kanımızdaki şeker miktarı artar. Dolayısıyla yemek yedikten sonra kanımızdaki şeker miktarı artacağı için şu grafiğe bir bakalım. Bu yemek yedikten sonra kan şekerimiz bakınız artıyor, artıyor, artıyor. Sonra insülin devreye giriyor ve bu artan kan şekerini yine normal seviyelere çekmiş oluyor. Yine mesela oruç tuttuğumuzda ya da uzun süre aç kaldığımızda kanımızdaki şeker miktarı kullanıldığı için bu besinler kanımızdaki şeker miktarı azalacak, azalacak. İşte böyle bir durumda glukagon hormonu üreterek kanımızdaki şeker miktarını arttırarak normal bir seviyeye çekmiş olacağız. Dolayısıyla pankreastan salgılanan hormonlar birbirlerine zıt çalışırlar. Birisi şekeri indirir, diğeri ise şekeri arttırır. İndiren insülin hormonu, arttıran ise glukagon hormonudur. Ayrıca arkadaşlar pankreas hem enzim hem de hormon salgıladığı için karma bez olarak adlandırılır. Yani biz bunu daha önceki ünitelerimizde, sene başındaki ünitelerimizde işlemiştik. Sindirim konusunu işlerken demiştik ki pankreas sindirime yardımcı organdır ve ince bağırsağa enzimler gönderir ve bu enzimler tüm besinlerin sindirilmesini sağlayan bir enzimdir demiştik.
Dolayısıyla bu enzimler bağırsağın direkt üzerine döküldüğü için biz bunlara dış salgı diyoruz. Yani pankreas hem dış salgı üretebiliyor hem de az önce işlediğimiz üzere insülin, glikagon gibi hormonları üreterek iç salgılar üretebiliyor. Dolayısıyla hem iç hem dış salgılar üretebilen bu tür bezlere karma bezler diyoruz. Dolayısıyla pankreasta diğer bezlerden farklı yanı bu ve bu farklı yönünden dolayı sorularda çıkabiliyor. Buna da dikkat edelim. Peki sırada eşeysel bezler var. Eşeysel bezler cinsiyete özgü bezler demiştik. Kızlarda yani dişilerde şu iki yapı, bu yumurtalık dişinin eşeysel bezidir. Erkeklerde de iki tane testis var arkadaşlar. Şu resimde gördüğünüz şu iki testis. Bu da erkeklerin eşeysel bezleridir. Bu bezlerin ürettiği eşeysel hormonlar cinsiyete ait özelliklerin kazanılmasını sağlar. Hemen şurada okuyalım ve özetleyelim. Yumurtalıktan salgılanır demiş. Dişiye özgü eşeysel hormonlar nelermiş bir bakalım hemen. Ergenlik döneminde dişiye özgü özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Dişilere özgü ince ses gelişimi, üreme organlarının gelişmesi, dişiye özgü vücut yapısının oluşmasını ve yumurta oluşmasını sağlar diyebiliriz. Erkeklerin eşeysel hormonları ise, bu testislerden salgılanan hormonlar ise ne gibi özelliklerin ortaya çıkmasını sağlıyor? Tabii ki erkeğe özgü özelliklerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Nelermiş bunlar? İşte erkeklerde görülen sakal bıyık çıkması, işte kılların aşırı büyümesi, sesimizin kalınlaşması, kemiklerin gelişmesi, erkek tipi böyle kaslı bir vücut yapının ortaya çıkması gibi erkeğe özgü özellikler de ve sperm oluşması da tabii ki aynı zamanda arkadaşlar bu hormonların etkisiyle oluşan olaylardır diyoruz. Evet, şimdi etkinliklere geçiyoruz. İç salgı bezleri ve salgıladıkları hormonlarla ilgili aşağıda verilen soruları cevaplayalım diyor. Etkinliği çözmeden önce yine aynı hatırlatmayı yapayım sizlere. Sayfayı dondurun. Soruları bütün sayfayı bir yapın. Ondan sonra tekrardan oynatın ve benim cevaplarımla kendi cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Evet, buyurun başlayalım şimdi. Büyüme hormonu salgılayan iç salgı bezidir. Bu kafatasımızın içerisinde beynimizin hemen altında bulunan bezdi. Hipofiz bezi idi arkadaşlar. Heyecan, korku, coşku anlarında salgılanan hormondur. Adrenalin hormonuydu bu. Heyecan, korku ve coşku anlarında salgıladığımız hormon adrenalin idi. Birbiriyle zıt çalışan hormonlardır. Birbiriyle zıt çalışan birisi kan şekerini arttıran, diğeri ise azaltan hormondu. Bu da insülin ile glukagon idi.
Cinsiyet özelliklerini belirleyen hormonları salgılayan bezlerdir. Böbrek üstü bezleri, eşeysel bezler. Tabii ki eşeysel bezler yani cinsiyet bezleri diyebiliriz. Diğer etkinliğimize geçiyoruz. Diyor ki şemada numaralandırılarak verilen iç salgı bezlerinin salgıladıkları hormonları ve bu hormonların görevlerini yazalım demiş. Bir numarada hipofiz var arkadaşlar. Hipofiz büyüme hormonu salgılıyordu. Bir de diğer bezlerin denetlenmesini sağlayan, yönetilmesini sağlayan hormonlar üretiyor idi. Evet. 2 numaralı yapımız tiroid bezimiz. Tiroid bezi tiroksin hormonu üretiyordu. Tiroksin hormonu ise metabolizma hızımızı düzenleyerek bizim büyüme ve gelişmemize katkı sağlıyor idi. Evet. 3 nolu yapımız böbrek üstü bezlerimiz. Böbrek üstü bezlerimiz 2 tane hormon salgılıyor idi. Aldosteron ve adrenalin hormonları. Adrenalin korku, heyecan anlarını yönetmemizi sağlıyordu. Aldosteron ise böbreğin süzdüğü mineralin miktarını, iyon miktarını ayarlayan hormon idi. 4 numarada pankreas diyoruz. Pankreas ise iki birbirine zıt çalışan hormon üretiyordu. İnsülin ve glukagon. İnsülin kan şekerini düşürürken glukagon kan şekerinin artmasını sağlıyor idi. Bir bakalım 3'te 4 atladım, biraz hızlı gittim. Evet, cevaplarımızı kontrol ettik. Peki 5 numaraya geldik. Eşeysel bezler. Eşeysel bezlerimiz dişi ve erkekte birbirinden farklıydı. Dişilerde eşeysel bezlerimiz yumurtalık, erkeklerde ise testis idi. Bunlar yine eşeysel hormonlar üretiyordu. Yani cinsiyete özgü özelliklerimizin oluşmasını sağlıyor idi arkadaşlar. Evet, sıradaki etkinliğimiz aşağıda karışık halde verilen iç salgı bezleri ve salgıladıkları hormonları eşleştirelim. Pankreas kan şekerinin inmesini ve yükselmesini ayarlayan insülinle glukagon üretilmesini sağlıyordu. Dolayısıyla şöyle bir eşleştirme yapıyorum. Böbrek üstü bezlerimiz aldosteron ve adrenalin adlı 2A ile başlayan hormonu üretiyordu. Burada karşılığında adrenalini görüyoruz. Onu işaretliyorum. Hipofiz bezi büyüme hormonu üretiyordu. Tiroid bezi yine kendi ismine yakın bir hormon, yani tiroksin hormonunu üretiyordu. Yumurtalık dişiye özgü eşeysel hormonu, testisler ise erkek eşeysel hormonunu üretiyor idi. Evet, sıradaki etkinliğimiz doğru yanlış etkinlikleri. Yine bunları yapabilmek için bence burada dondurabilirsiniz ekranı. Sinir sistemi nöron denilen hücrelerden oluşur.
Doğru. Duyu almaçları tarafından alınan uyarı beyindeki ilgili bölümde değerlendirilir ve uyarıya cevap oluşur. Evet. Bu da doğru arkadaşlar. Refleks davranışımızı gerçekleştiren merkezi sinir sistemi bölümü beyinciktir. Reflekslerimizi beyincik değil, omurilik yönetiyordu. Onun için yanlış. Merkezi sinir sistemi dışında kalan sinirler çevresel sinir sistemini oluşturur. Doğruydu. Çevresel sinir sistemi uyartıları hem merkezi sinir sistemine taşır hem de merkezi sinir sisteminin cevaplarını ilgili organlara taşır. Aradaki sinirlerden oluşan kısımdır ve dolayısıyla bu cümle doğrudur. Kan şekerini düzenleyen insülin ve glikagon hormonları tiroid bezi tarafından salgılanır. Yanlış olacak arkadaşlar. Kan şekerini düzenleyen insülin ve glikagon pankreas tarafından salgılanır diyeceğiz. Hormonlar görevini düzenleyecekleri organlara kan yolu ile taşınır. Doğrudur. İstemli kas hareketlerimizi beynimiz denetler. Evet, istemli yaptığımız tüm davranışları ve bunların kas hareketlerini beynimiz denetler. Doğru oluyor arkadaşlar. Evet, sırada ergenlik dönemimiz var. Bu dersimizi en kısa sürede tekrardan yükleyeceğim. En kısa sürede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın, evde kalın.